Merhaba sayın izleyicilerimiz. Bugün bu koronadan dolayı artık biz de erkekler olarak mutfakta aşçılığa başladık. Mısır patlatacağız. Mikrodalgada yapıyoruz bunu. Bir borcama ihtiyacımız var. Borcama bir miktar mısır koyuyoruz arkadaşlar. Şu kadar. Çok fazla değil, biraz daha koyalım. Bir miktar mısır koyuyoruz. Biraz zeytinyağı koyuyoruz. Evet. Bir kaşık kadar tuz koyuyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle birbirine karıştırıyoruz. Ve streç filmle kapatıyoruz ağzını. Kesinlikle mikrodalgaya bir tencere kapağı falan koymayın. O kapakların plastikleri falan eriyor arkadaşlar ya da yanıyor. Bir kere bizde yandı, patladı, sıkıntı oldu. Şimdi bir küçük iğne ile, evet, iğnemiz burada. Delikler açıyoruz. Minik hava delikleri. Epey açabilirsiniz. Evet. Bu şekilde hazırladık. Şimdi mikrodalgamıza geçelim. Mikrodalga ayarlarında maksimumu seçiyoruz. E, altı dakikaya ayarlıyoruz arkadaşlar. altı dakikaya ayarlıyoruz. Bu şekilde dönmeye başladı mısırlarımız. bir iki dakika içinde pişecekler. Patlamayı kendimiz gözümüzde göreceğiz.
Videoyu birkaç dakika ileri aldım. Boşu boşuna dönen borcamı izlemeyin diye. Şimdi patlamaya başladı arkadaşlar. Biraz biraz yakından ayarlayalım. Böylece içeride patlayanları görebiliyoruz. Sonuna kadar patlayana kadar tutabiliriz bunu. Bunu ocakta yaptığımız zaman dibinde patlamamış kalabiliyor. Bu şekilde neredeyse sıfır fire ile patlatabiliyoruz. Delikleri açmamızın sebebi mısır patladığı zaman hacmi büyüyor ve içeriden bir şekilde havanın tahliye olması gerekiyor. O sebepten birazdan çok hızlı bir şekilde patlama başlayacak. Streç filmi çekebilirseniz iki kat çekin arkadaşlar. Çünkü mısır delip geçebiliyor patlarken. Biraz önce bir tanesi deldi geçti. Bizim streç filmi.
Bayağı hızlandı. Dakika bitmeye yakın eğer hepsi patlamamışsa birazcık daha uzatabiliriz süresini. Bir dakika kadar uzattım. Bu pandemi döneminde çeşitli videolar çekmeye karar verdim. Bu videoların devamı için kanalıma abone olursanız sevinirim. Şu anda ağzına kadar doldu. Görüyorsunuz. yedi dakikalık pişmenin sonunda makinamız şimdi kapanıyor. Şu şekilde bir tutacak ile tutacağız. Çünkü cam gerçekten çok ısınıyor arkadaşlar. Evet. Mısırlarımız şu anda pişti. Evet. Mis gibi, gördüğünüz gibi. Üzerinin Üstünün streç filmini çekiyor, çıkarıyoruz. Evet, gerçekten çok lezzetli. Hepinize afiyet olsun.